Bağlar. Başka bir şey değil yani.
Kararım olumsuz.
Efendim?
Esra abla.
Esra Hanım.
Kararın yine de
Esra abla.
Olumsuz.
olumsuz.
Esra abla bir şey söyleyebilir miyim?
Ümit vermek istemiyorum Esra abla.
O ablanın kızı orada oturuyor olmuş olsa. Hadi burada da bir beyefendi. Karşı açıldı. Hadi kızını istemedi, ne yapacaksın?
Ha.
Zorla mı olduracaksın?
Ben sana kızım bir şey söyleyeyim mi?
O da var.
Soracak gene kızım ne istiyorsun diyecek.
Benim kızım orada olsa eğer ki istiyorsa çıkacak.
Evet. Hayır istiyorsa değil. Hadi istemedi. Böyle oldu. Sen de oradan yakıştırdın.
İstemedi.
E ne yapacaksın?
Ben yine aynısını derim.
Zorla verecek değilsin ya.
Ayırmam, yine aynısını derim.
Yok abla yok. Hayır.
Esra abla.
İnanmam ben.
Yine aynısını derim. Bu kusura
Esra abla bir
Esra Hanım.
bakma sen
şey
Ne söyleyeceğini söyleyeyim.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Sen konuşma.
Esra Hanım.
Kızımın kendi seçimi kendi bilir.
İnanmam ben.
Esra Hanım.
Buyurun.
Sen zaten önüne gelene bir yorum yapıyorsun.
Şimdi ben bu konuya
Haksız yere yorum yapma. Haklı yere yorum yaparım.
Şey, Hollywood yıldızı sen.
Tam bir
Hollywood'dan geldin ya, haklısın.
Ay yarabbim. Sefa abi.
uzun zamandır rahatsızım.
Kafa yoruyorsun.
Yani kafamı taktım.
Ne istiyorsun?
Çünkü ya umut vermemek ne demek ya? Çaya da çıkarsın, orada açıkça söylersin. Ne demek? Yani oraya götürüyor, affedersiniz. Oraya götürüyorsunuz, çaya çıkıyorsunuz, size yapışacak mı bu adam ya?
Geçen gün Esra abla.
Bir saniye Sefa abiye bak.
Hadi kızım buraya.
Bir saniye arkadaşlar rica ediyorum. Şimdi Sefa abi senin gibi taliplerini arayan, talipleri gelen, onlarla görüşen, sohbet eden biri. O soruyor sana. Şimdi seyirci bir süre sonra kendi kendine yorum yapıyor diyelim. Ama diyor ki biz aynı locadayız, aynı şartlardayız. Senin de talibin geliyor, benim de. Ben hepsini fırsat verirken siz niye bunu yapmıyorsunuz diyor.
Esra abla şöyle söyleyeyim. Eğer ki ailesiyle birlikte olmuş olsaydı ben çaya değil yemeğe de getirirdim. Ben çirkin bir çocuk kesinlikle değil yani.
Nasıl ailesiyle?
Benim için aile çok önemli.
Ama ben ev üstüne ev kurulmayacağının tarafındayım.
Ailesiyle ayrı. Görüşmüyor mu?
Ev üstüne ev kurulmaz yani.
Ailenle görüşmüyor musun sen?
Görüşüyorum yok, sadece ailemden ayrıyım yani. Niye görüşmeyeyim ki ailemle?
Kendi başına, kendi başına kendi
Niye? Evet.
Bak
hayatını kurmuş.
Yok yani
dinlemiyor işte,
Kendi
öyle bir şey yok yani, ailemle niye
dinlesene.
başına hayatını kurmuş.
görüşmeyeyim? Ailem arkamda benim yani. Her türlü destek olan sen bilirsin yani. Karara saygı duyuyorum yani.
Ben diyor kendi evimi açtım diyor, bir yıldır diyor.
Bir şey diyemem, sen bilirsin yani.
Yaşamımı kurdum diyor, evliliğe hazırım, ev üstüne ev yapmam diyor.
Ben öyle düşünüyorum evliliği yani.
Oğlum konuşsana, senin yerine biz hepimiz burada kavga ediyoruz ya.
Ne diyebilirim ki? Yani saygı duyuyorum. Kendi kararı bir şey.
Ya
Ay ben saygı maygı duymam, ben anlatırım kendimi ya.
elektrikçi kardeşim. Elektrikçi kardeşim.
Esra abla, ben çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Zorla güzellik olmuyor yani.
Ne çocuğun?
Hayatımızda hani önemli kararlar veriyoruz. Bazen düşünüyoruz, hani küçücük bir olumsuz bir şey düşünüyoruz. Hemen olumsuz oluyor. Daha ağır basıyor kararlarımız. Yani neden küçücük böyle olumsuz bir şeyden dolayı takıntı yapıyoruz? Hemen olumsuz, hemen olumsuz. Ani kararlar veriyoruz. Belki tartsanız, yani teraziyle yan yana tartsanız olumlu kararlarınız daha ağır basacak ve tavan yapacak bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Siz küçücük bir olumsuz düşünceden dolayı hemen olumsuz diyorsunuz.
Peki.
Yani
Serkan.
Şöyle bir şey söyleyeyim Ebru. Arkadaşla dün tanışmıştık biz otelde. Kendisi şu anda çok iyi ifade edemedi. O yüzden bence Elif, istersen bir canlı odaya git. Çay içmeye git.
Son kez soruyoruz Elif'e.
Kararım olumsuz.
Kararın olumsuz. Yapacak bir şey yok. Alkışlarla uğurluyoruz.
Ağlama arkadaş, ağlama aşk için. Bugünler geri gelmez, solar geçti. Ağlama arkadaş, ağlama aşk için. Bugünler geri gelmez, solar geçti.
Alkışlar Dilek'e. Dilek geliyor talibiyle buluşmaya.
Boş ver, boş ver arkadaş, başka bulursun. Tüm kalbim sevinçle, neşeyle dolsun. En kötü günlerimiz hep böyle olsun. Mutluluklar bizimle, elem yok olsun.
Önce bugünkü o soruyu tamlamayı yapalım. Yorgunum çünkü.
Yorgundum çünkü 2 yıl öncesine kadar hem sürekli hiç ara vermeden çalışmaktan, üzerine bir de babamı kaybedince gerçekten çok yorgundum. Ama üzerimden attığımı düşünüyorum artık. Öyle zordu. Annem şu an bir tek benimle. Yalnız sayılırız yani.
Peki. Hazır mısın talibinle buluşmaya?
Hı hı.
İçinde bir duygu var mı?
Yok.
Yok.
Şu an yok.
Zaten hissetseydi yıllarca hissederdi değil mi bir kere?
Ama kime duygu olacak şu anda bilmiyorum.
Ama ne bileyim insanın benim olur mesela.
Ya
Bazen öyle bir uyanırım ki bugün güzel şeyler olacak derim. Gerçekten de güzel şeyler olur. Böyle minik minik hayatıma mutluluk katacak, beni mutlu edecek, heyecanlandıracak şeyler olur.
Hı hı. Yani onu genel hayatıma yaymaya çalışıyorum. Güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Ama şu an yok yani o duygu.
Öyle bir duygu yok.
Evet.
45 yaşında 3 üniversite bitirmiş. İstanbul Üniversitesi, Eskişehir Üniversitesi, Trakya Üniversitesi'nden mezun. Hiç evlilik yapmamış. İstanbul'da annesiyle beraber yaşıyor. Talibi Nazmi Bey geliyor.
Nazmi, merhabalar, hoş geldiniz Nazmi Bey.
Merhaba Dilek Hanım. Nasılsınız? Sağ ol, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. <clears throat> İsterseniz kendimi tanıtayım.
Hı hı. Evet lütfen.
Ben aslen Konya Ereğliliyim.
Hı hı.
İstanbul'da ikamet ediyorum.
Evet,
7 yıl önce işimden ayrıldım. Resmi olarak 5 yıl oldu. İki oğlum var, 22-18 yaşlarında. 7 yıldan beri onlara hem annelik hem babalık yapıyorum. Onları dürüst ve namuslu yetiştirdiğim için önce kendimden ve çocuklarımdan gurur duyuyorum. Tabii ki size de talip oluşumun nedeni sizin sade ve zarif oluşunuzdan, oturmasını kalkmasını iyi bilen bir insan olduğunuz için size talip oldum.
teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, kısa ve öz kendini tanıttı. <laughs> Soracak soru kaldı mı?
Vallahi biraz da kendinizden bahseder misiniz? Hani unutmuş olabilirim yani.
Siz de kendinizi anlatın.
Belki aklımda kaldı ama heyecandan dolayı unutmuş olabilirim. Yani bana hatırlatırsanız kendinizi memnun olurum.
Hı hı. Sağlık mensubuyum.
Evet.
Hiç daha önce evlilik yapmadım.
Evet biliyorum.
Hı hı.
Evet. Çok güzel.
İstanbul'da doğdum, büyüdüm.
Aynen güzel.
Aslen Tekirdağlıyız köken olarak.
Çok güzel, o da güzel.
Öyle annemle yaşıyorum.
Tabii bir de şunları da eklemek isterim. Nasıl diyeyim? Ben boş zamanlarımda mümkün olduğunca şiir yazmayı çok severim.
Hı hı.
Yıllardan beri bu işle uğraştım. Yani uğraşıyorum amatör olarak.
Pardon, ne yapmayı seviyorsunuz?
Şiir.
Şiir yazmayı.
Şiir yazmayı.
Tabii yani özellikle bu hobilerim arasında bulmaca yapmak, gazete okumayı falan çok severim.
Hı hı.
10 yaşımdan beri gazete okurum. Hala da okuyorum. O benim de ayrı bir parçam zaten.
Çok güzel.
İyi bir Fenerbahçeliyim.
Hı, Beşiktaşlıyım ben.
Fark etmez. <clears throat> Sizin Beşiktaşlı olmanız benim avantajım. Hiç olmazsa ikimiz birbirimize rakip oluruz. O zaman daha güzel olur.
Hı hı.
Ayrıca ben emekliyim.
Hı hı.
Hala bir ayakkabı sektöründe çalışmaktayım.
Evet, güzel.
Ustabaşı olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Ya bütün kendinizle ilgili verdiğiniz bilgileri zaten anlattınız. Bu güzel bir şey.
Olsun yine de Dilek Hanım.
Ama benim dikkatimi çeken 7 yıldır tek başıma çocuklarıma bakıyorum.
Evet doğrudur.
Onların bütün sorunla ilgileniyorum.
Evet.
Ve hani bunlar olması gerekenler ama iyi evlat yetiştirdiğime inanıyorum ve onlarla gurur duyuyorum demişsiniz.
Çünkü Esra Hanım, dile kolay yani.
Bunu bilmeniz çok önemli.
Benim en ufak oğlum o zamanları 11 yaşındaydı. Vekaletini annesine verdiler. Annesi en ufak oğlu bununla gitmek istemedi. Yanımda kaldı. Ben neden gurur duyuyorum? 11 yaşındaki çocuğu ben sabahleyin 6'da kalkıp da kahvaltısını, ütüsünü, pantolonunu işte bilmem neler üteliyordum. Ben sabah kalkıp 5'te çamaşırları topladım. Oluyordu, geç kalıyordu. Akşamdan yapamıyordum. İşte yani akşamdan şey yapıyordum, çamaşırları asıyordum, sabaha kadar kuruyordu. Onlara ütü yapıyordum, kahvaltısını hazırlıyordum. Abisi Okula gidiyordu, ben işe gidiyordum. Gün geliyordu 11 yaşındaki o çocuğu tek başına evde bıraktığım için, yani 11 yaşındaki çocuğu evde bırakıp da neden gurur duyuyorum? Ne sağ kapıdan dışarı çıkıp ne sağa sola gitti, ne serseri oldu bilmem, bunları da yapabilirdi. Hatta şu an 18 yaşına geldi. İki oğlumla da neden gurur diyorum? Çünkü etrafımdan çok takdir ediliyorum oğullarım için. Onun için gurur diyorum. Oğlum da askerden geldi, en büyük. 5,5 ay oldu. Askerde bile o kadar güzel yetiştirmişim ki bana teşekkür, takdir bana geliyor yani oğlumun sayesinde geliyor ve de oğlumda çok başarı ve belgeleri vardır. Onlar da gururla evime duvara açtım.
Vallahi bravo.
Duvarda yani. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Helal olsun size ya.
Onunla da gurur duyuyorum oğlumla. Yani onun getirmiş olduğu takdirler, gerçi bütün evlatlar bizim evladımız. Hepsi, bütün askerler de bizim evladımız. Vatan sağ olsun.
Ben sizi kutluyorum bu kadar iyi bir baba olduğunuz için. Bu çok önemli bir özellik hakikaten.
Evet. Evet.
Kutluyorum sizi.
Sağ olun.
Yorum almak istiyorum.
Bir de Kova burcuyum. Eğer ki benden elektrik alırsanız beni çaya değil de beni size olan sevgime, aşka davet edin. Dilek Hanım, Dilek Hanım, biz de sizden bir ricam var. Bana yol vermeyin lütfen. Bana bir yol açın, o yoldan ben size geleyim.
Esra Hanım. Esra Hanım, Dilek Hanım. Dilek Hanım kardeşim. Gerçekten bir beyefendi görüyorum ve resim olarak da çok güzel, naif bir beyefendi.
Teşekkür ediyorum.
Ben tanımanızı isterim.
Teşekkür ederim.
Hani burada hanımlar anlatıyorlar ya hani adam gibi adam.
Evet.
Esra Hanım, Esra Hanım, Esra Hanım, sizden bir ricam var.
Evet. Evet.
Genelde adaya gelinenler hani soruyorlar ya, acaba locadan veyahut da seyircilerden yorum alabilir mi Ayşe, Fatma, her neyse.
Başladı.
Bu sefer de bir değişiklik olsun. Benim için, Dilek Hanım için yorum yapmak isteyenler kimse buyursunlar. Acaba Dilek Hanım beni nasıl görer? Acaba çaya davet eder mi?
Ben
Ha, bunu soruyor size. Çaya davet eder mi? Buyurun, kim cevaplamak istiyor?
Ben bir şey söylemek istiyorum. Yani bu kadar konuşmadan sonra aranızdaki paravanı görüyorsunuz. Neden yapıldığını bilmiyorum ama Dilek Hanım da herhalde duvar değil yani, açıldıktan sonra muhtemelen size şans verecektir yani.
Yani teşekkür ederim.
çok saçma oldu bu.
Başka?
Selin Hanım'dan rica edeyim. O benim hemşerimdir. Ben aslen Konyalıyım.
Evet, benim annem de Konya Ereğlili. Dilek ablacığım, Dilek ablacığım sen çok karakterli ve oturmasını kalkmasını her zaman bilen bir kadınsın.
Ben de Konya Ereğliyim.
Karşında da isminizi özür dileyerek sorabilir miyim?
Nazmi.
Nazmi.
Nazım abi, Nazmi Bey o kadar beyefendi ve hem çocuklarına annelik ve babalık yapmış bir bey.
Çok teşekkür ederim.
Bunu başarmak her yiğidin harcı değildir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Bunu başarmak her yiğidin harcı değil diye düşünüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle senden bir kardeşin olarak yemeğe çıkmanı istiyorum.
Çok teşekkür ederim Selin Hanım.
Ayrıca Esra Hanım ben askerken Konya Ereğli'de durmuştu tren. Dağıtım oluyorduk.
Ben de evet Konya Ereğliliyim.
Evet.
Evet, açıyorum.
Bize hiç unutmuyorum bakın yani 40 sene falan oldu daha küsür sene. Orada bize bütün askerlere elma verdi. Oranın köylü insanları su verdi bize. Bunu hiç unutmam yani.
Aa, buradan Konya'ya da
Evet.
Teşekkür ederim.
selamlar, sevgiler olsun. Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Tekrardan hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
İyi gördüm sizi. Ekrandan daha güzelsiniz.
Mersi.
Karar anına geçebiliriz.
Evet, kırmayayım, konuşalım.
Buyurun.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Melek ve Yusuf'un neler yaşadıkları VTR'si gelecek. Yusuf her taşın altından çıkıyor. Bugün bu soruyu da soracağım ona. Ya nasıl bu kadar programın dışında